Zhiyun Molus B serisi ışıklar özellikle stüdyo kullanımı için tasarlanmış olan ışıklar, çünkü çok uzun süreler rahatlıkla kullanılabiliyor. Üzerindeki büyük fanlar sayesinde uzun süreli çekimlerde size herhangi bir sıkıntı çıkarmadan istediğiniz güzellikte bir ışık yaratmanızı sağlıyor. Bu videomuzda da Molus B serisinin en üstün bir altı olan Molus B300'ü, bu kocaman arkadaşı tüm detaylarıyla birlikte inceler olacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Molus B serisi şu an için 4 modelden oluşuyor. Başlangıç modeli B100, ardından B200, sonrasında B300 ve en güçlü model olan B500 geliyor. Bu seride B100 ve B200 aynı kasa yapısında, B300 ile de B500 aynı kasa yapısında. B serisi daha çok stüdyo gibi yerlerde sabit kullanım için tasarlandığından paket içinde herhangi bir taşıma çantası yok. Hatta kutu içeriği de son derece sade. Pakette kağıtların ardından reflektör, güç kablosu ve ışığın kendisi çıkıyor. Molus B serisinin güzel yanı harici bir kontrol ünitesi ya da güç ünitesine ihtiyaç duymaması. Direkt olarak kabloyu prize takıp kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Önce teknik özelliklerinden bahsedeyim. B300 300 Watt gücünde ve 1 metreden aksesuarsız olarak en fazla 5500 Kelvin'de 12400 lüks parlaklığa sahip. Reflektörü taktığınızda ise yine 5500 Kelvin'de tam 63.200 lükse kadar çıkabiliyor. Tüm B serisi ışıklar 2700 ile 6500 Kelvin arası ayarlanabiliyor. B300'ün CRI değeri 95, TLCI değeri 97, TM30 RF değeri yaklaşık olarak 94, TM30 RG değeri ise yaklaşık olarak 101. SSI değeri belirtilmemiş. B300 245, 190, 159 mm ölçülerinde ve 2.57 kilogram. Zhiyun bu tasarım ile geleneksel ışıklardan %54 daha küçük ve kullandığı soğutma sistemi sayesinde de %70 daha sessiz çalışıyor. Kasanın büyük bir bölümü plastik. Bazı yerleri de yarı saydam plastikten yapılma. Plastik olması sizi korkutmasın çünkü ısıyı iyi bir şekilde dışarıya attığı için herhangi bir erime, bozulma vesaire bu gibi şeylerle karşılaşmıyorsunuz. Sağ, sol ve arka kısımda yer alan mavi yapraklı fanlar hem şık görünüyor hem de soğutma açısından mükemmel bir iş çıkarıyor. Ayrıca üst ve alttan baktığınızda da soğutma bloğunu görebiliyorsunuz. Kullanılan fan sistemi Zhiyun'un özel olarak tasarladığı V tipi DynaVort soğutma sistemi. Bu fan otomatik olarak çalışıyor, yani kapatamıyorsunuz. Fan yavaştan çalışmaya başlıyor önce. Baktı ki ortam hala sıcak, o zaman hızını arttırıyor. Fan sesini de size hemen dinleteyim.
Işık ayağı bölümünde bir şemsiye yuvası yer alıyor. Ayrıca sağ tarafta yer alan kolu gevşeterek öne arkaya ışığı hareket ettirebiliyorsunuz. Arka kısımda yer alan tutma kulbu sayesinde de rahat bir şekilde ışığı yönlendirebiliyorsunuz. Ayrıca alt kısımda açma, kapama switch'i ve güç girişini de görebilirsiniz. Arka kısımda ekran, sağ ve solda ise kontrol tuşları veya çarkları yer alıyor. Sol tarafta yer alan tip C portunun ise iki işlevi var. Biri yazılım güncelleme, diğeri ise kablolu kumanda desteği. Normalde B serisini telefon uygulamasıyla kontrol edebiliyorsunuz ama eğer isterseniz B serisi için tasarlanan K1 kablolu kumandayı tip C üzerinden bağlayıp ışığı kontrol edebilirsiniz. Işık üzerinde chip on board ledleri korumaya yarayan plastik bir kapakla geliyor. Bowens mount'a sahip olan B serisinin aksesuar kilidini ise üst solda yer alan mandalı kullanarak açabiliyorsunuz. Reflektör her zamanki gibi son derece iyi tasarlanmış. Yerine biraz zor oturuyormuş gibi geliyor ilk başta ama birkaç kere oturtup çıkardığınızda artık rahatlıkla takıp çıkartabiliyorsunuz. Ekranda üstte Kelvin'i, altta ise ışık şiddetini görebilirsiniz. Soldaki çarkı çevirerek ışık şiddetini sıfırdan %100'e %1'er dilimler halinde değiştirebiliyorsunuz. Tuşun ortasını her bastığınızda ışık şiddetini hızlıca 0, 20, 60, 80 ve %100 olarak ayarlamak mümkün. Sağdaki çarkı çevirerek Kelvin'i 2700'den 6500'e kadar ayarlayabilirsiniz. Tuşun ortasına her bastığınızda ise Kelvin'i 2700, 3200, 4300, 5500 ve 6500 olarak hızlıca ayarlayabiliyorsunuz. Soldaki tuşun ortasına basılı tuttuğunuzda kısa bir menü sizi karşılıyor. Burada dili Çince veya İngilizce olarak ayarlayabilir, Bluetooth'u resetleyebilir ve aygıt yazılım sürümünü görüntüleyebilirsiniz. Eğer Bluetooth'u hızlıca resetlemek isterseniz soldaki tuşun ortasına 3 kere basmanız yeterli olacaktır. Telefon uygulaması ile ilk bağlantı yaparken resetlemekte fayda var bu arada. Sağdaki tuşun ortasına basılı tuttuğunuzda ise efektler bölümüne geçiş yapıyorsunuz. Burada yer alan 13 farklı efektin ışık şiddeti, frekans değeri, renk sıcaklığı gibi ayarlarını buradan değiştirmek mümkün. Mevcut efektler SOS, paparazzi, ateş, bozuk ampul, TV, şimşek, patlama, flash, kaynak, CCT nefes, havai fişek, CCT flash ve CCT tekrarı. B serisinde bir mikrofon olmadığı için müzik modu bu cihazda yer almıyor. Onun da bilgisini vermek gerek. Son olarak sağdaki tuşun ortasına 3 kere basarak cihaz bilgisine de ulaşabilirsiniz. Gelelim ışık testlerine. Önce farklı şekillendiricilerle neler yapabiliyoruz ona bakalım. Ardından telefon uygulaması ile devam edelim. Eğer ki B100 ve B200 videosunu izlediyseniz ortamın aynı, koltuğun aynı, kıyafetlerimin aynı, Anlatan kişinin aynı, sadece ışığın farklı olduğunu göreceksiniz. Bunu bilerek bu şekilde hepsini aynı anda yapmaya çalıştım. B500 maalesef şu an yetişmediği için onu ekleyemeyeceğim. Onu daha sonra benzer bir setup'ta sizlere anlatacağım. Ama B300'ü bu setup'a yetiştirebildim en azından. Şöyle bir şey yapacağız. Yine bir stüdyo ortamı yarattım. Çünkü bu arkadaşlar, yani B serisi tamamen stüdyo ortamı için tasarlanmış ürünler olduğu için böyle bir geniş alan, geniş açıyla her şeyi görebilin istedim. Normalde çünkü hani alttan kesik şöyle biraz daha usturuplu bir <laughs> görüntü gösteriyordum size. Şimdi artık her şeyi görmeye başladınız. Şu an üzerinde herhangi bir aksesuar yok. %3 ışık şiddetinde. Kamera ayarları 1/50 f5.6 ISO 800 şeklinde. Ha bir de konuşsam neler anlatacağım. Üzerinde herhangi bir ışık, herhangi bir şekillendirici yokken tabii ki ışık oldukça sert gelmeye başlıyor. Birazdan reflektör takacağım ama reflektörle %1'de bile bayağı parıl parıl parlayacak gibi gözüküyor. %3 ile bunu yapan %1 ile neler neler yapmaz. Reflektörle neler neler yapmaz. Dediğim gibi üzerinde bir softbox benzeri bir şey olmadığı için bu tarz kullanım çok ideal değil. Belki bir yerden sektirerek ortamı aydınlatabilirsiniz. O daha mantıklı olur. Ama tabii direkt olarak obje aydınlatacaksanız mutlaka bir ışık şekillendirici kullanmak gerek. Devam etmeden önce Kelvin'de gösterelim. Şöyle başa alalım. 2700 Kelvin yaparak yine Mars'tan bir gece yaratalım size. Hızlıca şöyle yukarıya doğru arttıralım. 3000, 3500, 4000, 4500, 5000, 5500, 6000 ve 6500 Kelvin'e kadar da değişimi bu şekilde görebilirsiniz. Tabii ki tahmin ettiğim gibi oldu. %1 ışık şiddeti olmasına rağmen hala şuralarım aşırı parlak durumda. Yaklaşık mesafe 1,5-2 metre civarı, hatta 1,60 diyelim biz ona. Bu mesafede bile oldukça parlak bir ışık ve %1'de dediğim gibi şu anda. Tabii ki bu parlaklığa engel olabiliriz. Ona da nasıl yaparız? Kamera ayarlarını değiştirerek işte ISO'yu düşürürüz, diyaframı kısarız vesaire. Shutter'a pek dokunmamak lazım. Onun dışında şekillendiricilerle bu arkadaşı daha sertlikten daha yumuşaklığa geçirebiliriz. Çünkü bu şekilde kullanım, evet belki hani özel bir çekim yapıyorsanız ve böyle bir ışığa ihtiyaç varsa böyle sert bir ışığa ideal. Ama bunun dışında bakın gördüğünüz gibi aşırı sert, Karagöz Hacivat oyunları gibi aşırı sert bir gölgem oluşmaya başlıyor. Bu da standart bir kullanım için çok ideal değil açıkçası. Reflektörün önüne bir barn door taktım ve yapraklarını daha böyle küçük bir alanı aydınlatacak şekilde ayarladım. İçerisinde bir de 30 derecelik petek var. Petek yüzünden mi diyeyim artık, petek sayesinde mi diyeyim, ışık şiddeti biraz düştü. Şu anda %5 ışık şiddeti kullanıyorum. Tabii ki ortam iyice karanlık oldu. Barn door'ların ışığı engellemesinden kaynaklı olarak.
Bu tamamen artık dramatik etkiye doğru geçmeye başladık. Bu tarz bir çekim için ideal. Tabii ki hani obje vesaire çekecekseniz çok ideal olmayabilir. Biraz daha böyle ortam da aydınlansın, objeyi de daha geniş aydınlatalım dediğiniz zaman ve tabii ki bu sert gölgelerden en önemlisi kurtulmak istediğiniz zaman softbox'a doğru geçiş yapmak gerekiyor. O zaman biz de geçişimizi yapalım. Keskin gölgelerden kurtulmanın en kolay yolu tabii ki softbox kullanmak. Şu anda Zhiyun'un 90'lık parabolik softbox takılı. Tabii ki softbox takıldığı için ışık bana daha yakınlaştı. Şu anda yaklaşık 90 santim 1 metre civarında ışık. Tabii ki kaynak içeride işte 60-70 santim desek 1,5-1,60 falan kaynaktan olan uzaklığım. Ama dediğim gibi softbox'tan kaynaklı daha yakın bir ışık alıyorum. Işık şiddetini %7 olarak ayarladım. Gördüğünüz gibi şu alanlar hani biraz daha böyle açılı dağıldığı için şu alanlar artık daha güzel aydınlanıyor. Ancak derseniz ki bu alanlar benim için fazla aydınlanıyor, biraz daha toparlayalım ve hani yüzdeki bazı gölgeleri birazcık daha böyle yok ederek toparlamaya çalışalım. O zaman da üzerine grid takacağız. Grid'e geçmeden önce dediğim gibi %7 yeterli. Bu alanlarda yeterli bir şekilde aydınlanıyor. Bence bu kullanım güzel. Gridimizi taktık. Tabii ki ortam birazcık daha karanlıklaştı. Temel amacımız ortamı aydınlatmaksa grid çok mantıklı değil. Daha çok objeyi aydınlatmak olduğunda grid'i kullanmak daha mantıklı. Grid'i kullandığınızda bir de ışık şiddeti düşmeye başlıyor. Mesela az önce %7 idik. Şöyle arttıralım. Yaklaşık olarak 15 civarında çok daha iyi bir ışık şiddeti elde etmiş olacağız. Genelde bu tarz çekimlerde, yani bir obje, insan vesaire hani küçük alanlarda çekimler yapıyorsanız grid kullanmak çok efektif oluyor. YouTuber'ların hemen hemen hepsi ya da işte röportajlarda diyeyim daha doğrusu bu tarz bir ışığın üstünde grid'i daha çok kullanıyorlar ki daha iyi bir çekim açısı ya da daha iyi bir görsel elde edebilirsiniz. Edebilsinler. Onlar elde etsinler. Siz de elde edin. Eğer ki karanlıklardan çıkmanın vaktinin geldiğini düşünüyorsanız o zaman lantern kullanmanız gerekiyor. Lantern'in temel amacı koca bir balonmuş gibi gözüküyor aslında, bir fener Türkçesi. Ortamı aydınlatmak, ortamı aydınlatırken de objeyi de aydınlatmak. Hem de bunu temelde bir softbox olduğu için bunu yaparken de gölgelerden mümkün olduğunca arınıp gölge geçişlerini minimuma, yani keskinliğini minimuma getirmek. Ortam aydınlatması için ideal ürünler, paket içerisinden çıkan skörtleri kullanarak daha dağınık değil, daha toplu bir şekilde ışığın gelmesini de sağlayabiliyorsunuz. Şu an ışık şiddeti %15'te. Yani şu Ters ışıkta kalan kısımlar hariç, yani gölgede kalan kısımlar hariç geri kalan her yer, özellikle de çoraplarım gayet güzel bir şekilde aydınlanıyor. Yeterli bir seviye. Zaten büyük bir arkadaş olduğu için yine 70-80, yaklaşık 80 santim civarına kadar gelmiş durumda. Eğer ki amacımız böyle bir aydınlık ortam yaratmaksa lantern mükemmel bir tercih. Gelelim telefon uygulamasına. Uygulamamızın adı ZY Vega. Ücretsiz olarak marketlerden indirebilirsiniz. Sağ alttaki artıya basıp açılan pencereden bir renk seçerek ve isim seçerek sekansı oluşturuyoruz. Bu sekansa girip sağ üstteki artıya bastığınızda eğer ışıktaki Bluetooth başka bir telefona bağlı değilse direkt olarak listede görebilirsiniz. Eğer başka bir telefona bağlıysa önce Bluetooth'u resetlemek gerekecektir. Sonrasında bağlanmak istediğiniz ışığı listede görebilirsiniz. Bağlantı sonrası eğer bir güncelleme varsa ışığın yan kısmında bir kırmızı nokta belirecektir ki B300'de bir güncelleme şu an mevcutmuş. Güncelleme sonrasında hemen ışığı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Eğer birden fazla ışık bağlı ve hangisinin hangisi olduğunu öğrenmek isterseniz yanlarındaki ampul simgesine basabilirsiniz. Böylece ışık yanıp sönerek hangisi olduğunu size gösterecektir. Kontrol merkezi bölümünde bağlı olan ışıkların hepsini aynı anda kontrol edebilir veya teker teker ayarlarını değiştirebilirsiniz. Coloring kısmında belirleyeceğiniz başlangıç ve bitiş kelvinlerinde bir hareket yaratabilir, yaptığınız ayarları farklı presetler olarak kaydedebilir ve geri çağırabilirsiniz. Sağ üst kısımda petler bölümü var. Buraya tüm ışıklarınızı ekleyerek farklı stillerde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Grup bölümünde ise eklediğiniz ışıkların hepsini bir grup içerisinde toplayıp tek bir noktadan rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. Mevcut ışığa basarak özellikler kısmına geçelim. Işığı sağ üstten açıp kapatmak mümkün. Açma kapamanın yanında mevcut ışık rengini de görebilirsiniz. Alt kısımda Kelvin ve parlaklık ayarını sürgüyü sağa sola doğru hareket ettirerek veya artı eksi simgelerine dokunarak ayarlayabilirsiniz. Bununla beraber alt kısımda hazır şablonlar şeklinde Kelvin ayarlarını görmek ve seçmek de mümkün elbette. Alttaki simgelerde jel bölümüne bastığınızda CTO ve CTB olarak jelleri ayarlayabiliyorsunuz. CCT Pair'e bastığınızda telefonunuzun kamerası açılıyor ve çevredeki herhangi bir yüzeye gelip Kelvin'i seçebiliyorsunuz. Daha önceki B serisi videolarında da söylediğim gibi burada yer almayan ve niye yer almadığını bilmediğim ama umarım yakın zamanda eklerler diye ümit ettiğim şey ise efektler bölümü. Açıkçası ben uygulama üzerinden de efektleri kontrol etmek isterdim ama şu an bu mümkün değil. Umarım ileride uygulamaya bunu eklerler. Zhiyun Molus B serisi özellikle uzun süreli iç mekan çekimleri için mükemmel. Çalışması için ekstra donanımlara sahip olmayışı, rakiplerine göre nispeten daha küçük, hafif ve sessiz olması onu bir adım hatta birkaç adım öne çıkarıyor.
Bununla beraber soğutma sistemini de çok iyi tasarlamışlar ki uzun kullanımlarda sorun yaşamadan kullanabiliyorsunuz. Sonuç olarak B300 özellikle orta ve büyük boyutlu obje çekimlerinizde, portre çekimlerinizde ve orta ve büyük boyutlu setlerinizde mükemmel bir iş çıkaracak. Burası çok önemli ve size doğru renkleri gösterecek bir ışık. Tabii ki merak ettiğiniz şeylerden bir tanesi de fiyat bilgisi. Ürünün fiyat bilgisine de açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda bu güzeller güzeli Molus B300 inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.